Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün bir Ağustos Perşembe. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da Ağustos ayında neler değişecek? iki bin yirmi dört Ağustos ayı özellikle gençler için önemli yenilikler getiriyor. Çünkü eğitim garantisi geliyor ve öğrenci kredileri artıyor. Eğitim alanında bir Ağustos'tan itibaren öğrencilere verilen BAföG öğrenci kredisine yüzde beş zam yapıldı. Evden uzakta yaşayan öğrencilerin konaklama masrafları için sağlanan yardım üç yüz altmış eurodan üç yüz seksen euroya çıkarıldı. Ödenecek en yüksek BAföG miktarı ise dokuz yüz doksan iki euro olacak. Ayrıca BAföG alan öğrencilerin ebeveynlerinin gelirlerine ilişkin vergiden muaf miktarda artırılacak. Tabii ki bu durumdan özellikle geliri iyi olan aileler yararlanacak. Öğrenimlerine başlamadan önce belirli sosyal yardımlardan yararlanan, bunlar Bürgergeld alan veya gelirlerini diğer devlet yardımlarıyla, örneğin çocuk yardımı, kira yardımı ile tamamlaması gereken ailelerde yaşayan dar gelirli öğrencilere bir defaya mahsus olmak üzere bin euro başlangıç yardımı yapılacak. bir Ağustos'tan itibaren trans, interseks ve non-binary bireyler basit bir beyan yoluyla nüfus müdürlüğünde cinsiyet değişikliği başvurusunda bulunabilecek. Buna göre on dört yaş ve üstü gençler kendi başvurularını yapabilecek ancak on sekiz yaşına kadar ebeveyn onayı gerekecek. Bir diğer yenilik ise meslek eğitimi garantisi. Bu uygulama eğitim yeri bulamayan gençlere iş bulma kurumları aracılığıyla alternatif eğitim seçenekleri sunacak. Ayrıca meslek yönlendirme stajında seyahat ve konaklama masraflarının karşılanması gibi destekler de sağlanacak. Ağustos ayında esrar etkisinde araç kullanımı ile ilgili yeni düzenlemeler yürürlüğe girecek. Belirli bir T H C değerinin üstünde esrar kullanan sürücülere para cezası uygulanacak. Karayolları Trafik Kanunu'nda öngörüldüğü üzere kanında üç buçuk tetrahidrokanabinol değerini aşan miktarda uyuşturucu bulunan sürücülere üç bin euroya kadar para cezası verilecek.
Mektup sayısının azalması gerekçesiyle mektup teslim süreleri de uzayacak. Bu süre iki ila dört gün arasında değişecek. Ağırlığı yirmi kilo veya daha fazla olan koliler sadece iki işçi tarafından birlikte veya teknik destek eşliğinde teslim edilecek. Kasselliler için iyi bir haberimiz var. Kassel'deki ana ikametgahınızı kaydettirmek veya değiştirmek artık dijital olarak da mümkün. Belediyenin bugün yaptığı açıklamaya göre kimlik kartı ve pasaporttaki adres verilerinin güncellenmesi ofise gitmeden de yapılabilecek. Bunun için kimlik kartının ya da E I D kartının online fonksiyonu veya resmi bir kullanıcı hesabı gerekiyor. Elektronik ikamet kaydının federal hükümet tarafından sübvanse edilen bir pilot proje olduğu belirtildi. Kassel'in yanı sıra Frankfurt, Wiesbaden, Darmstadt, Offenbach, Hanau, Gießen, Fulda ve Rüsselsheim'da programa dahil edildi. Berlin Friedrichsfeld'de salı günü otuz yedi yaşındaki bir kadın ve yedi yaşındaki kızına ırkçı hakaretler yapıldı ve biber gazı ile saldırıldı. Polisin çarşamba günü yaptığı açıklamaya göre kadın daha önce iki erkek arasındaki bir tartışmayı yatıştırmaya çalışmıştı. Bunun üzerine adamlardan biri kadına ve çocuğuna ırkçı hakaretler yaptı ve gözlerine biber gazı sıktı. İkiliye yardım etmeye çalışan bir adama da kimliği belirsiz adam tarafından biber gazı sıkıldı. Şüpheli daha sonra bir bisikletle kaçtı. Almanya Aile Bakanı Lisa eleştirilere karşı çocuklar için temel güvence yardımının gelecek yıl yürürlüğe gireceği umudunu pazarlıyor. Paus bunu Neue Osnabrücker Zeitung'a verdiği bir mülakatta dile getirdi. bir Ocak iki bin yirmi beşten itibaren Almanya'da çocuk parası aylık beş euro artırılacak. iki yüz elli eurodan böylece iki yüz elli beş euroya, çocuk yardımı ise yirmi eurodan yirmi beş euroya yükseltilecek. İyi gelirli aileler için ise vergiden muaf çocuk vergi indirimi de aynı oranda artacak. Federal Aile Bakanı Lisa Paus, Bild gazetesine yaptığı açıklamada küçük artışların da önemli olduğunu belirterek bu miktar büyük bir değişiklik yapmayabilir ancak az geliri olan aileler için her ay fazladan beş veya yirmi beş euro gerçekten fark yaratır dedi.
Eylül ayında Bakanlar Kurulu Temel Çocuk Güvencesi yasa tasarısını onayladı. Koalisyon hükümetinin en büyük sosyal reformu olarak kabul edilen bu tasarı geçmişte de hükümet içinde tartışmalara yol açmıştı. Temel Çocuk Güvencesi Yardımı Programı, çocuk parası düşük gelirli aileler için çocuk ek yardımı ve çocuklar için sosyal yardımlar gibi mevcut yardımları bir araya getirmeyi amaçlıyordu. Aile Bakanı'nın iddiasına rağmen Federal Meclis'in plana ne zaman son şeklini vereceği belirsizliğini koruyor. Çalışır durumdaki emekçilerin yüzde on ikisi fazla mesai yapıyor. Fazla mesai çalışanların yüzde on ikisi için günlük çalışma hayatının bir parçası. Fazla mesainin bir kısmı hala ödenmiyor. Federal İstatistik Dairesi'ne göre Almanya'da geçen yıl dört virgül altı milyon emekçi sözleşmede yer alan çalışma süresinden daha fazla çalıştı. Bu da çalışanların yüzde on ikisine tekabül ediyor. İstihdam Araştırmaları Enstitüsü'ne göre ortalama fazla mesai saati sayısı iki bin yirmi pandemi yılı hariç son yılların en düşük seviyesinde. Fazla mesai uygulamasından etkilenen emekçilerin yüzde kırkı haftada ortalama beş saatten, toplam olarak yüzde yetmişi on saatten az, beşte birinden biraz azı ise haftada on beş saatten fazla fazla mesai yapıyor. Fazla mesai yapanların yüzde yetmiş birine fazla mesai çalışma süresi hesabına yazılıyor ve bu nedenle daha sonra izin olarak ödeniyor. yüzde on yedisi ücretli fazla mesai, yüzde yirmisi ise ücretsiz fazla mesai yapıyor. Federal İstatistik Ofisi ekonomik sektörler arasında belirgin farklılıklar olduğunu açıkladı. Fazla mesai en çok finans ve sigorta hizmetleri ile enerji tedariki sektörlerinde, en az ise konaklama sektöründe yaygın. İstatistikler beyaz yakalılar yani sözleşmeli personel, mavi yakalılar, işçi, memurlar ve meslek öğrenenler gibi çalışanları kapsayan iki bin yirmi üç yılı mikro nüfus sayımı anketinin sonuçlarına dayanıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın, her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.